Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Stick War Legacy videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, zaten baştan da anlayacağınız üzere arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane Stone Giant ile arkadaşlar devlerin bölümünü kapıştıracağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar video ben size burada like yapıp abone olmayı unutmayın. Bundan önce de arkadaşlar Prenses Thomas'ın videosunu attım, onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. O da gerçekten güzel bir video oldu arkadaşlar. Survival modda ilerlediğimiz bir bölüm oldu arkadaşlar kendisi. Şimdi arkadaşlar direkt hiç No Man's Land'den hiç oyalanmadan girelim arkadaşlar. Bir tane Stone Giant'ımızı basalım arkadaşlar, bakalım. Stone Giant'la arkadaşlar bildiğiniz üzere birkaç gün önce 2-3 gün falan oldu herhalde. 2-3 gün veya 4 gün. Yani 4 gün olmuş olma. 4 gün herhalde. 3 veya 4 gün. 3-4 gün önce arkadaşlar bildiğiniz üzere elit birliklerle kapıştırmıştık ve aslında ölmüştü ama ben kazandı saymıştım çünkü yani Stone Giant zaten çok oyalamışlardı arkadaşlar. Tabii videoyu izleyenler bilir. Çok oyalamışlardı ve yani takviyede de daha az canla çıkmıştı arkadaşlar. O yüzden bakalım arkadaşlar bugün Stone Giant'tan devleri yenebilecek miyiz arkadaşlar? Tahminlerinizi yoruma kesinlikle yazmanızı istiyorum. Kesinlikle yazın yani. Bakalım. Yani şimdi dev bekliyor. Evet. Yani merak ediyorum yani. Hani alabilir de almayabilir de. Hani alırsa da büyük başarı çünkü 300 elmas harcayarak bu bölümü geçmiş oluyorsunuz yani devlerin bölümünü. Bir tane adam, bir tane dev yolluyorsunuz, zombi bir dev. Geçmiş oluyor. Bakalım şimdi o bize 25 vuruyor. Biz ona hasar yanından evet, 40 vuruyoruz. Deprem attığımızı 100 vuruyoruz. Yani hasar yanından her türlü biz avantajlıyız. 200 vuruyoruz onu çaktığımızda o çatlatmayı. Bakalım. İlk deve rahat bir şekilde alacak zaten. Canının yani onda biri bile gitmez yani. Aynen öyle. Hop geldi ikinci deve. İkinci devden sonra zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere üçüncü deve çıkarma süresi bayağı uzun yani. İlk iki deve hemen çıkarıyor. Üçüncü deve arkadaşlar hemen çıkarmıyor. Yani biraz böyle bayağı ve hatta biraz değil bayağı bekletiyor. Ama sonradan da gene çıkarıyor yani. Aslında bayağı da değil de ilk iki deve göre biraz daha yavaş çıkarıyor. Hadi. Hadi bir tane daha hasar almadan aldı bir tane daha. Ah be. O deprem aslında onda kullanmasına gerek yoktu ama neyse. Canı sağ olsun. Abi heykel heykel heykel, madenciyle uğraşma. Hop. Oo, arda arda. Çatlatma yeteneğini kullandı. Güzel. Deprem son yaptı deprem yani hani böyle şey yapıyor, deprem yapıyor hani böyle sersemletiyor ya. Deprem şu çatlatmanın yarısı kadar hasar veriyor. Öyle. Şimdi arkadaşlar o abi geldiler bakalım, 3 tane dev. İnsafsız herifler. 3'e 1 dalınır mı be? İnsafsızlar. Ya Stone Giant heykele vuruyor değil mi? Of, 200'ü gene çaktı. Ya 202 kere daha çakarsa bayağı iyi olacak yani. Bizimkinin canı yarıya bile gelmedi ha.
Şu an bizimki heykele vuruyor ha. Vallahi bizimki şu an heykele fokuslandı. Şuna da biraz fokuslansa da devleri de öldürse. Devleri öldürür ya araç. Arkanı dönme. Arkanı dönme. Arkanı dönme. Arkanı dönme. Oo, of. Çok güzel. Of abi. İki tane dev aynı anda aldı ve arkadaşlar challenge'ımız başarılı. Daha canı anca yarıya, belki de yarının birazcık daha üstünde sanki ya da yarıda bilmiyorum. Oralarda bir şey de arkadaşlar aldı ve bence gayet de başarılı bir şekilde aldık arkadaşlar. Helal olsun diyoruz. Ama devlerin bölümünü kendi başına aldı yani. Hani bayağı iyiydi. Şimdi heykel boyutunu yükseltebiliriz. <clears throat> Tamamdır arkadaşlar, sandıklarımızı da açalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar video nasıldı? Videoyu nasıl buldunuz yorumlara yazabilirsiniz. Bence gayet güzel video oldu. Kısa, öz ve güzeldi. Tahminlerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Tabi şu an izlediğiniz için tahminlerinizi umarım yoruma yazmışsınızdır. Öyle söyleyeyim yani. Ve o güzel. 125 elmas, 200 elmas. Oradan geldi elmas. Evet, konuşamadım. Ve arkadaşlar evet, bu videodan da bu kadar olsun. Arkadaşlar eğer video beğendiyseniz bu video like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.